Süper çocuklarımıza anneleriyle ilgili sorular sorduk.
Annem en çok gülü sever ama gülden fazla beni sever. En güzel, en güzel annem kek yapar. Annem en çok makarnayı seviyor. Annem en çok yeşil rengi sever. Annem bana dans yap diyor. Annem elbise alınca çok, çok mutlu olurum.
Hava sıcak balonu ama yüksekliği biraz e, e, büyük da ama dikkatli ol, tamam mı? E, sıcak hava balonunu.
Benim annem en çok kurabiye yapmayı sever. Senin için anne ne demek? Yani sarılmak demek.
Annemi çok seviyorum.
Anneler
Gerçek süper kahramanlardır.
bir yüreği emek vererek.
Sevgiyle büyüten.
Tüm süper kahramanların.
Bu özel günü kutlu olsun.
Happy Mother's Day!